Arkadaşlar, Forum MEB sitesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf matematik kitabı sayfa yüz dokuz, yüz on M H G yayınlarını işleyeceğiz. ikinci sınıf matematik kitabı Kimin Ayranı Çok metni cevapları sayfa yüz dokuz ve yüz on. ikinci sınıf matematik kitabı Kimin Ayranı Çok metni cevapları sayfa yüz dokuz ve yüz on. Etkinlik. Farklı kaplar ve su miktarları. Araç ve gereçler. iki tane eş şişe, bir çay bardağı, bir su bardağı. Sıra arkadaşımızla eş olalım. İki eş şişeyi aşağıdaki gibi suyla dolduralım. Sıra arkadaşımızla eş olalım. İki eş şişeyi aşağıdaki gibi suyla dolduralım. Bir tanesinin içindeki su miktarını çay bardağı ile ölçelim. dört şişe çay bardağı kaç su alıyor? Diğer şişenin içindeki su miktarını su bardağı ile ölçelim. Şişe kaç su bardağı su alıyor? Bu etkinliği sınıf içerisinde arkadaşlarınızla birlikte yaparak not almanız gerekmektedir. Soru. Aynı miktarda iki kap sıvıyı farklı büyüklükte bardaklarla ölçtüğünde ölçme sonucu farklı olur. Nedenini tartışınız. Eklemiş olduğumuz bardakların hacmi büyük olan daha fazla çabuk alır. Ancak küçük olanda ise bu işlem uzun süreceğinden farklılıklar meydana gelir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında açıklamada bulunan linkten Forum MEB sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi dersler.